Herkese selam, hoş geldiniz. Ready or Not'ın dördüncü bölümüyle ve dördüncü göreviyle Furkan'la beraber devam ediyoruz. Sonunda ikna edebildim G üç kullanmasına Furkan'ın da.
Evet, selamlar dostlar.
Selamlar, selamlar. O G üç kullanıyorken hazır, ben de şöyle bir silahımı değiştireyim. Farklı bir silah görmüş olalım. Muhtemelen zaten hani G üçün neden bu kadar iyi olduğunu göreceğiz. Şimdi yüksek kalibre kullanacağım tekrardan.
Ama ben buna bir dürbün takmak istiyorum ya. Merak ettim nasıl olacak.
Deneyebilirsin. Fener takalım silahlarımıza. Karanlık bölümlerde herhangi bir problem yaşamayalım. Susturuculu oynayacağım. Bunun dışında herhangi bir dürbün istemiyorum ben buna. Mekanik, kendi nişangahı çok daha iyi olacaktır. Hem kıyafetle de biraz uyumlu oldu. Gerçi maske birazcık uyumumuzu bozuyor olsa da. Bir sonraki bölüm için muhtemelen simsiyah bir kıyafetle karşınızda olacağım. Pekala. Ben briefingi verirken sen de denemelerini yap.
Tamam. Ben tamamım.
Bu Furkan'ın halt yemesi.
Ne o?
Yerde bomba izi var.
Ha, yerde bomba izi.
Bölümümüzün adı Örümcek olacak. Şöyle ekranı göstermiş olalım. Ne kadar okunuyor bilmiyorum. Fakat briefing'de daha net göreceksinizdir zaten. Şöyle bakalım. Okumak isteyen buraları okuyabilir. Sivilimiz var. Potansiyel siviller başlığı altında. Zanlımız şu arkadaş. Bunu tutuklamamızı istiyor aslında. Ama öldürdüğümüz zaman da görevi başarabildiğimizi keşfettik. Ve bilinmeyen şüpheliler varmış. Şimdi Furkan'ın kullandığı alet edevat bunlar. Benimkiler burada. Haritaya bakacak olursak hani küçük bir bölge gibi görünüyor fakat gerçekten hani özellikle şu orta kısım çok fazla kalabalık. Bakalım. Bölüm içerisinde daha detaylı.
Birazcık büyük bölüm aslında ya bence.
Bölüm büyük değil aslında. Hani tek bir alanımız var gerçekten temizlememiz gereken ama hani çok sık geldikleri, yoğun geldikleri için birazcık zor gibi gözüküyor.
Birazcık kalabalık.
Kalabalık bölüm biraz. Ya küçük olduğu için zaten bu kadar problem yaşıyoruz o bölümde.
Evet.
Şu maskenin de sarısını bulabilseydik çok güzel olurdu gerçekten ya. Furkan'ın kombini efsane ama.
Hadi bakalım başlayalım.
Lead, this is T O C.
Simsiyah kostüme <laughs> sapsarı kemer takmış.
Negotiations have failed and suspects have dug in. Entry team, go when ready.
Güzel görünüyor. Ağır zırhla beraber.
Teşekkür ederim.
Kitli mi?
Hı hı.
Kaldı mı bana yine?
Önce bir şuraya bakmak istiyorum ya.
Orası gidiyordu diye biliyorum ama.
Yo, marketin depo kısmı abi burası.
Tamam, tuvalet kısmı da burası. Ama bu arkadan da çıkışı var buranın.
Hı hı.
Şu arkadaşı alalım mı, vuralım mı? Ne diyorsun?
İndir.
İndirdim. Burası, burada tek değildir o. Dikkatli bak.
Ben alıyorum.
Kimseye ateş ettirmedik şu ana kadar da.
T O C to element. E M Ts and trailers are standing by.
Şu arkadaşı alalım. Karşıdaki arkadaş o. Bomba atıyorum direkt.
Tamam. Tamam.
Yanlış attım.
Ben atıyorum.
At. Sen de yanlış attın.
Ananı avradını ben de yanlış attım. Bir tane daha atıyorum. Atıyorum. Çık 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 çık.
At. Karşı odaya at.
The suspects have taken hostages.
Nereye kaçtı mı lan o?
Şu arkada olması lazım. Burada. Tutukluyorum.
Tamam al abi. Tamam çok güzel. Ben de sivilleri alıyorum. Veya arkadaki adamı alıyorum ben.
Bunu indirdim.
Geliyorum. Geliyorum.
Bunu tutukluyorum.
Sivilleri alıyorum.
Tamam.
Arkadaki adamı unutmayalım abi. Arkadaki adamı da bir tutuklayalım ya. Gelsene. Şey yapalım.
Tamam, alacağız bir dakika. Şu, şunu da bir bildireyim.
T O C here. Proceed with mission.
Burada birini daha vurdum.
Ne bağırdı be?
Evet gerçekten.
T O C to lead. Great work. Keep going.
Ben girişte vurduğun adamı almaya gidiyorum.
Tamam, bir saniye. Geliyorum beraber. Beraber gidelim.
Stabilize them and we'll send E M Ts.
Buradaki sivilleri aldın değil mi?
Aha.
Burada zaten tekrar bir kontrol edeceğiz. Öldüm. Ayrı gezmeyelim. Bu bölüm için ayrı gezmeyelim.
Stay here and don't move.
Nereden vurdu seni?
Yandan vurdu. Bu bölüm için ayrı gezmeyelim çok fazla. Farklı silah denemeyi çok sevmiyorum ya. El alışkanlığım yok. Yani hissiyatı gerçekten çok fark ediyor.
Tabii canım, mesela ben alıştım şu an G üçe.
Lead, this is T O C.
Tek atıyor.
Negotiations have
Güzel geliyor.
Evet, J P
failed and suspects are coming in.
Vay anasını ya.
mermilerle ay anasını harbiden.
Dakika bir gol bir ya.
Go when ready.
Ben arkadan gideceğim abi.
Tamam.
Orası daha safe geliyor bana çünkü.
Birazcık öyle.
Put your hands where I can see them!
Karşıda biri var, sivil. Neyse onu şimdilik sal. Çıktığın zaman haber ver.
Çıktım ben.
Tamam.
Bakıyorum sağ tarafa. Sağ taraf temiz.
L S P D! Get No Police!
Kapı açıldı.
Don't move! Put your hands up now!
Şu sivili alıyorum.
Tamam, kapıya bakıyorum.
Tamam. Silahlı biri var.
İndirdim.
Vurdun mu? Tamam.
İndirdim.
You're safe now.
Bekliyorum seni.
Tamam, şunu alıyorum.
Civilian restrained. Lead to T O C. Civilian ready for
T O C here.
Pekala, devam edelim.
transport.
Notifying trailer.
T O C. Suspect is incapacitated.
Bildirdim. Karşı kapı kapalı. Ben bunları alıyorum.
Tamam, ben de sivili alıyorum.
Buraya arka taraftan girelim istersen.
Cuffs are on.
Olur.
Şu arka taraftan bak. Merdivenin yanından. Çatıya vesaire bakarız sonrasında ama.
Hands up!
Şu arka taraf çünkü o zanlımızın olduğu yer.
Put your hands up and get down. Hands in the air. Hands up!
Evsiz mi bu?
Arms outstretched. Police, hands in the air.
Hadi. Ya bağla da.
We're with the L S P D. Civilian is cuffed and good to go.
It's medicinal.
Element to T O C. Good to go.
Lead, this is T O C.
Tamamdır. Devam ediyoruz.
Put your hands up and get down.
Kapı arkası dolu muhtemelen. Kilitli mi?
Kilitli.
Stupid. Guys should be coming to us, not the other way around.
Come out with your hands up!
Get out of there!
Get out of there now!
Bu kapılardan birinin arkasında o arkadaşı bulacağız.
L S P D, come out!
Bir saniye. Ha, bu taraf.
Police, get down! Move it!
Bir saniye abi, daha alamadım.
I got you. Don't worry.
Tamam, bekliyorum.
One
Bu kapıyı açtım.
Ve bomba atsak mı ya?
Güzel soru.
Sivil var. Sivil arıyorum.
Bir garantimizi ya garanti alalım ya. Hani tek bombamız var. Ya, gerekli miydi bu şimdi? Bu gerekli miydi şimdi?
Trailers incoming. Proceed
Bu şimdi gerekli miydi?
T O C. Down.
Proceed with mission.
Bağladım. Bir tane tabanca var, onu alacağım. Tamamdır. Yine geldik orta tarafa. Şuraya bakıyorum. Kilitli.
Tamam.
Tamam. Burası bu kapı. Dur lan.
İndi biri.
İndi indi. Çekil geri hemen.
Aa!
Ne oldu?
Yeniden başlat. Görev bitti. Kafasından vurdum adamı.
<laughs> Alıyorum.
Adam öldü. Vücudundan vursam yetiyordu. Kafasından vurunca direkt öldü.
Gerçi vücudundan vursan da öldürüyor. Yani özellikle J P'leri kullanıyorsan gerçekten tek atıyor mermi.
Bilmiyorum, bu sefer şey yapmadı. Kabul etmedi. Normalde vurunca kabul ediyordu. Kafasından vurdum diye mi acaba?
Bilmiyorum ki. Ya o şeyi aradığımız adam mıydı oradaki?
Aha, onun kafasını gördüm. <laughs> Kafasından pat diye vurdum valla. Sonradan fark ettim.
Vallahi.
Lead, this is T O C.
<laughs>
Suspect has taken refuge in the area and are
Ya vay
Ya
refusing to cooperate.
arkadaş ya.
gerçekten vay arkadaş ya.
Move in, remember your arm, and secure the area.
Silahımı da çıkarmış olayım. Bu alışkanlık işte kaç beşinci ya da altıncı bölümden sonra bu alışkanlık bizim çok hayatımızı kurtaracak. Yani özellikle de şey yapmak istemiyorum bu alışkanlıktan, hani
T O C. Suspect is down and in need of medical attention.
vazgeçmek istemiyorum.
Cuffs are on.
Stabilize them and we'll send E M Ts.
Dediğim gibi ilerleyen bölümlerde çok fazla hayatımızı kurtaracak bu. Nerede lan? İndirdin mi?
Kapıdan koştu. Sivil var.
P D, don't move! Put your hands up and get...
Alıyorum.
Put your hands up now!
Arka kapı açık.
Tamam.
Orta tarafa dalalım önce diyorsan arkadan girelim.
Don't worry.
Proceed with mission.
Önce zanlımızı alalım diyorsan öbür taraftan girelim.
We're with the L S P D. Civilian ready to go.
Zanlıyı alalım bence ya. Sonra vurkur gideriz.
Lead to T O C.
Tamam.
Civilian good to go.
T O C to element. Notifying trailers.
Mantıklı. Buradan da giriş yapabiliriz istiyorsan zanlıyı alabilmek için. Öbür taraftan da giriş yapabiliriz.
Fark etmez. Çatıdan da girebiliriz aslında ya. Çatı daha güvenli değil mi?
Çatı ortaya açıyor.
Tamam.
Ortaya açılıyor. E, arka kapıdan girmenden çok bir farkı yok yani çatıdan girmenin.
Okey o zaman.
Yine bir sesler var arkada.
Aa, bütün kapılar gitti ya.
Evet.
L S P D, come out!
Police, come out!
Police, hands in the air!
Sivil.
Get down now!
Tamam, burada da sivil var.
Come out!
L S P D! L S P D, don't move!
Ya yat artık, on saatte yatıyorsunuz ya.
Evet ya. İçeriye bakıyorum.
Geliyorum, aldım sivili.
Ben de bunu alıyorum.
T O C to lead.
You're safe now.
Tamam.
Trailers are ready.
Good to go.
Burası boş.
Boş mu?
Entry team to T O C.
Heh.
Ya adam ortada muhtemelen ya.
Civvy is ready.
Keep going.
Aha. Vuracaktım neredeyse. Yanlış attım bombayı da.
Ya. Aa. Ya of.
Vurdun mu?
Ayağından vurdum öldü ya.
Element to T O C. Threat is down.
Ölür.
Continue with your mission.
Ölür. Öler.
Abi bu silah öldürüyor ya, benim silah öldürmüyordu.
Vallahi benim silah öldürmüyordu ya.
<laughs>
Bu silah tek atıyor abi, adamın ayağından vurdum ya.
Yani bomba atmak daha mantıklı öyle durumlarda. Baştan alalım.
Buna bak ya.
<laughs> Baştan alalım. Hızlıca.
Tek atıyor. Harbi tek atıyor.
Hızlıca bir baştan alalım.
Hepsini öldürmüyor. Ben kaç kere vurdum ya. Aa.
<laughs> Tek atıyor kanka bu silah.
Vallahi tek atıyor bu.
O yüzden zaten bayağı bir e, ne derler ona, etkili gördüğüm silahlardan biri.
T O C to element.
Neyse sıkmayacağım abi bir daha o adama ben.
Suspects have a foothold
Bomba
Ya sıkma zaten.
in this
atacağım gerekirse.
Bomba, aynen bomba.
area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are go to
Ya da böyle geride bekleyip şarjörün bitmesini bekleyeceksin.
Ya ben ilk başta o adam değil zannettim.
move and clear.
Fuck, they must have followed us!
Abi ben bir arkaya bakacağım ya.
Tamam. Bak bak.
Element to T O C. They're down.
T O C to entry team.
Şey, bir şey kaçırmayalım. Sivil mivil olur sonra
Continue with your mission.
Tamam, ben de oradan çıkmanı bekleyeceğim
aramayalım buralarda bir daha.
Suspect isn't going anywhere.
buradan devam ederken.
Tamam çıkıyorum.
Bir dakika. Bekle, şunu da paketleyeyim.
Tamam bekliyorum.
Tamam, devam.
Oha oha. Beni mi bekliyordun lan?
Senin tarafta mı? Geliyorum.
Adam beni bekliyormuş abi.
Lead to T O C.
Lead, this is
Gözüme gözüme
Suspect is down.
T O C.
sarıldı direkt.
<laughs> Evet.
Notifying Tim.
Kıpkırmızıyım ben.
Zipped up and good to go.
Pardon. Benim de kollar gitti. Yavaş yavaş.
Adam beni bekliyormuş ya.
Önden ben devam edeyim istersen. Çok alan sıkışık olduğu için. Bir saniye, ben M K V M'e geçeyim.
De.
Aha. Arkada biri var. Kapı kolu. Aa yok, onu sen yapmış olabilirsin.
Yo ben açtım.
Arkada yine de biri var. Sivil.
L S P D, come out!
Adam.
İndirdim.
Get out of there now! Come out and get down!
Sivili alıyorum.
Put your hands up now!
Tamam.
I have to do this.
Hop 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 hop. Sen mi sıkıyorsun?
Put your
Hayır.
Entry team to T O C. Civilians ready.
Lead, this is T O C.
Şimdi ben sıktım ve öldü.
Roger, trailers inbound.
Lead to T O C. We got a suspect here in need of medical attention.
T O C to element. Medical assistance is standing by.
Arkadakini aldım ben.
Tamam, ben de bu yeni vurduğumu alıyorum.
Contact down. Suspect ready to go.
Karşı taraf temiz görünüyor ama. Tamam, burası temiz.
De.
Kitli mi? Hayır senin ben.
Get down and put your hands up!
Devam. Burası ortaya mı?
Yok, ortaya değil. Burası ortaya.
Sağda.
İndirdim.
Güzel. Az önce ben buraya bakmıştım, yoktu kimse ya. Yeni gelmiş.
T O C.
Evet, çok yer değiştiriyorlar.
Alıyorum adamı.
Tamam, ben de şeyleri alıyorum, kanıtları.
Tamam, diğer kanıtı da ben aldım.
Aldın mı? Tamamdır.
Tuvalete bir bakacağım.
Tamam.
Sivil var.
Al onu. Kapıdayım ben de.
Ya yeter artık işte,
Karşı odaya biraz dikkat etmek gerekiyor.
Civilian is cuffed. Element to T O C.
Şuradan geldik zaten.
Reporting.
Aa yok. Burada şeyi vurduk.
Excellent work. Don't stop now.
Oradan geldik.
Tamam, buradan geldik.
Buraya gideceğiz.
Tamam. Şu yan tarafa baktık.
Ya da buraya.
Şuraya gideceğiz.
Police, hands up! Hands up!
Nereden atıyor lan? Arkadan mı atıyor?
Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım.
Arkadan mı atıyor? Nereden attı?
Evet, arka kapıdan atıyor.
Şuradan değil mi?
Açayım, bomba atalım abi. Geri çekil birazcık. Sen şu kapının oraya git.
Bekle. Aldım bombayı. Aç.
Kapının oraya git.
Aç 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 aç. Attım. Çekil.
Tamam. Alacağımız adam, alacağımız adam.
Tamam.
Tamam, Magnum'u varmış lan.
Keep quiet.
Evet, Magnum'um var. Aldım.
Ben arkadaki odaya bakıyorum abi.
Bekle biraz.
Ha, boş.
Cuffs are on.
Şurayı bir temizleyelim iyice.
Tamam, gel.
Entry team to T O C. One in custody.
T O C to lead. Great work. Keep going.
Başka tabancası yok mu bunun?
Let's uh, try and wrap it up quick, all right? I'm a busy guy here.
Burası direkt arka tarafa çıkıyor.
Lots of talent coming through these days.
This is procedure.
Sivil aldım.
Benim alışkanlık buraya kadarmış bu, bu arada. Tamam.
Adamı aldık.
İçeri iyice bir temizleyelim.
Yukarısı şey kaldı abi. Hmm.
Yukarısı ve dışarısı bir, bir bakarız.
Şu arka taraf kaldı.
Alan o kadar kısa ki gerçekten. Orası mı yukarı çıkıyordu? Hangisi? Bu taraf yukarı çıkıyordu. Karşı kapı. Bakıyorum dışarı.
Tamam, bu oda boş.
Problem yok. Tamam.
Üst katta muhtemelen.
Üst katta muhtemelen, evet.
Aç abi.
Devam et. Çekil çekil çekil.
Ne oldu lan?
Vurdum. Temiz.
Arkaya bakıyorum.
Temiz.
Burası da temiz.
Görevleri kontrol eder misin?
Bakacağım şimdi. Şu arkaya da bakayım. Arkadan da çıkıyorlar bazen.
Element to T O C. Suspect is incapacitated. Suspect ready for a trip downtown.
Yok. Daha var.
Var mı? Tamam. Alt tarafta bir yerde kaldı o zaman bir şeyler.
Hı. Yangın merdiveninden inelim.
Olur.
Bir dışarıya bakalım. Çünkü dışarıda kalmıştır.
Olabilir. Evet.
Nereden lan merdiven?
Sanki
Şuradan.
şuradan. Şuradan.
Hı. Oo, oo, oo.
Nerede lan?
Öldürdüm. Tamam.
Eline sağlık. Takla attı lan herif.
Siviller kaldı. Ha?
Herif takla attı.
Ha.
Entry team to T O C. Threat is down. Ready.
Siviller kaldı abi.
Güçlü silahları seviyorum ya. Yüksek kalibre güçlü silahlar. Tamam. Siviller kaldıysa tamam. Silahlı işimiz bitti.
Evet.
Sağda solda artık nerede olduğunu bulacağız.
Ben evi arıyorum aşağıyı.
Tamam, iç tarafa sen bak, zaten tehlikeli.
Sen dışarı bir bak.
Aynen, tehlikeli bir durum yok. Dışarıya bakıyorum ben. Herhangi bir tehlikemiz yok zaten burada.
Tuvaleti temizledik. Şuraya ben bir...
O denemelerde gördüğümüz gibi dışarıda falan olmasınlar. Oraya bir bakayım. Burası tamam. Burası tamam. Yine şu dış tarafta falan bir şey bırakmış olmayalım. Oraya bir bakmış olayım ben de. Ha.
Aa burada burada buldum.
Tamam.
Dışarıda buldum abi.
Tamam.
Put your hands up and get down!
Burada bir evsiz oluyor illa ya.
One restrained.
Şurayı çevirirken en azından bir caddeye baksalarmış ya.
Compliant. Lead to T O C.
Burayı da biz
Civilian is good to
Evet.
temizliyoruz.
go. Compliant.
Güzel.
Güzel.
Direkt bitti. Her şeyi tamam yaptık.
Aynen. Aynen öyle. Ben yine
Kanıtlar da full. Hiçbir de memur da ölmedi. A aldık. Güzel. Güzel.
mükemmel.
A aldık. Mükemmel.
Yani önümüze geleni tutuklamayacaksak yapabileceğimizin en iyisi bu zaten.
En iyisi bu. Tabii canım, en iyisi bu.
Yani tutukladığımız zaman daha fazla.
Bütün ana görevler tamam oldu işte ya.
Tabii zanlı tutukladığımız zaman daha fazla puan alıyoruz.
Mis gibi.
Ben tekrar G üçüme geçeceğim. Benim sa- benim sadık yarim.
Ben G üçü beğendim ya. Tek atıyor. Tek atıyor ya benimki.
Hatta geçmiş olalım.
Çok iyi.
Videoyu sonlandırmadan öncesinde. Benim sadık yarim gerçekten G üç. Üstüne bu üniformayı falan birazcık değiştireceğim. Bir, bir sonraki bölümün başında gösteririm hangi değişiklikleri yaptığımı. Muhtemelen birazcık fazla zaman geçireceğim ben bu ekranda. Pekala. Bu görevin de sonuna geldik. Ready or Not'ta sıradaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.